Haberlerim, haberlere çıkmışız da. Ya bu benim, bu da işte şans ya. Ya televizyona ilk Eser abinin yanında çıktım. Eşofmanla çıktım. Ulan ikincisi Sabri karakteriyle çıktım. Eşofmanla çıktım. Ulan şimdi de şalvarla mı çıktım ya? Ulan bir ima... Lan bu oğlum. Ya ben ne anlatacağım şimdi bunu, akrabalarım <laughs> izliyor, anladın mı? Herkes arıyor böyle, derde girmiş, ne oldu ne bitti falan filan diye. Ben de daha bilmiyorum, olayı da anlayabilmişim. Bir uyandım manşet olmuşsun abi dediler. Dedim hangi yayının yine şeyi makarası olduk. <laughs> Benim anladığım en fazla kafa oraya gidiyor, anladın mı böyle? En fazla oraya gidiyor yani. <laughs> Dur bakayım.
Kazanan kişiyi açıkladım.
Araba, telefon, işte ev eşyaları özellikle.
Yok araba, telefon.
Sosyal medyada çekiliş yapıp sözde hediye dağıttılar.
Araba araba.
Diyerekten bir çekiliş yapmak istiyorum. Abi çok abarttılar ya.
Ama savcılık sözde çekiliş için devreye girdi. Fenomenler hakkında
O ya hocam düzgün <laughs> sözde çekiliş.
çekiliş soruşturması başlattı.
Bu videoların hepsi bir kere hukuka aykırı.
Takipçi kasmak için biraz da kandırma yani.
Çeyrek altın çekilişi bile var diyebilirim.
Allah belanı versin öyle bir şey.
Onlar milyonlarca takipçisi olan sosyal medya fenomenleri. Her birinin amacı
Yok yok benim de araba yok, bende de yok. Bende de yok. Biz de katıldık bakalım. <laughs> Biz de katıldık, çıkarsa çıkmadı, biz de biriktiriyor da. Valla.
takipçi sayısını daha da artırmaktı. Bunun için de sosyal medyadan her şeyi yapıyorlardı.
Drop mı? Yok olur o, ben yayına girdim ya arkadaşlar. Çıtır o girer çıkar, birazdan Twitch çöker. Aynen aynen, sıkıntı yok ya, siz şey yapmayın yani, bu alıştığımız şeyler olması lazım bunun. Sayın seyircilerim. Hoş geldiniz bu arada. Hoş geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. yirmi bin kişi toplanmışsınız yine.
Bu arada buradan duyurayım, benim yirmi R P çekişi iptal. Ben onun için bir izin alacağım önce.
Cyber sana özel sana geliyorlarmış, onu söyleyeyim bak, yirmi R P'ye o sen veremedin ya onu bir türlü.
Beyler,
<laughs>
Ben, <laughs> ben bir izin alayım. Onun için ondan sonra yapacağım onu ben.
Kemal.
Efendim Eraycığım.
Oğlum ben elli liralık Steam Wallet çekilişi yaptım. Başım yanmasın. Valla yani özür dilerim.
O, o, ben sana söyleyeyim on milyon G G, ben sana söyleyeyim yani. Donate barını aç şimdiden o zaman Eray.
Ne yirmi R P için on milyon mu ödeyeceğim?
on milyon lan eski parayla. <laughs> Ben o öyle anlamadım.
He tamam lan var.
O öyle bir para.
Bende var. Eski para var hala.
Onu çünkü hangi serverda kasıyoruz anladın mı? on milyon T L ise. Ben öyle bir server bilmiyorum. Arkadaşlar ben emek serverındayım yirmi beş yıldır.
Kanka bir de benim
Vallahi onu söyleyeyim.
Kemal bir de bende dolandırıcılık da var, haberin olsun, ondan bir şey olur mu?
<laughs>
Hani elli lira Steam Wallet var da ortada yok aslında yani.
Sen
<laughs>
Oğlum onu al hemen gönder bak, onu elinden çıkar bak, onu söyleyeyim.
Doğru diyorsun, doğru.
Baba bir şey diyeceğim. Bu diyor ki takipçisini arttırmak için çekiliş yapıyorlar. Ben yirmi R P'yi duyurdum, azaldı amına koyayım.
<laughs> Harbiden bizi bir de takipten çıkıyorlar bizim izleyici. Ben onu anlamadım ki. Baba benim bildiğim şimdi şöyle bir şey var. Ben öyle parayı gördüm. Görmedim değil. on milyon böyle görünmeyecek bir para değil arkadaşlar.
Gördün mü?
Ben gördüm.
Ben ben de gördüm oğlum. altı sıfır atılmamıştı daha o zamanlar.
Çocukken babam sağ olsun aynen öyle. Aa bu on milyon bu herhalde benim bildiğim anladığım bu. Yani öbür türlü ben bir şey görmedim. O hangi server'ı
<laughs> Bunu internet bunu satıyorlar ha Kemal yirmi liraya.
on milyonu yirmi liraya mı satıyorlar lan?
Bende G T A beşte on milyon var.
<laughs> Satıyorlar.
Oğlum bu da iyi ticaretmiş ha, onu söyleyeyim bak.
<laughs>
<laughs> Bizim de kafa buna çalışıyor.
Ben.
Bunu şimdiden içeri atın komutanım. Bu eski para ticareti yapacak bu, bunu duyduysa.
<laughs>
<laughs>
Yo bende yüz bin var demir para.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyelim.
<laughs>
Biz zaten böyle şeyler yapmıyoruz zaten. Hani baksanız bile. Değil mi Kemal'cim?
Senin sesin gidiyor arada, Discord'da gelmiyor bak.
Kemal'in sesi gelmiyor.
Evet.
Yine mi gitti?
Niye gelmiyor?
Mal amına.
Alo.
Oğlum senin niye sesin gelmiyor lan?
İncin mısın dedi. Baba bil- anlamadım ki nerede ne sıkıntı var ki bunda? Allah Allah.
Bir daha son defa zehiri sardım.
<laughs>
Yakacağım cigaram adınla yansın.
Onu hallederiz hallederiz. Arada bir ses gidiyor. O ses gitti mi yazın bana, restlerim onu arkadaşlar. Onu çözeceğiz artık. Yeni P C, e, yeni setup.
Sen WhatsApp grubunu gördün mü? <laughs> Kuzi'yle biz
Yo görün.
Kemal bu arada
şarkı söyledik birbirimize sürekli.
bir özeline baksana, şey çete değil de çetin akıyor şu an, görüyorum.
O ne lan? Giriş yap diyor oğlum.
Giriş mi yaptı? Orospu bir giriş yap.
Pezevenk sen emine insan mı çalmaya çalışıyorsun?
<laughs> Kanka bir girsene.
<laughs> Bunu en son bunu en son yaptığında sen anlamadım yani, bu insan gitti anladın mı?
<laughs>
Dur bir giriş yapayım bir dakika.
Bir gir bir gir ona bakayım bir. İki tane bir şey attım zaten sana.
Şifremizi de bilmiyor ki.
Agalar selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Ali'cim, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum.
Aleykümselam. E S bir iki üç lan şifre gir. Hadi.
Yok lan yirmi bir yirmi bir yapmışız ya.
Kuzu niye gruptan şarkı söylüyor ya?
Anlamadım ki, o da ayrı dertlenmiş, ben çözemedim ya.
Biz aşkı masum sandık çok. Ananı takayım.
E kodu gir diyor. Ben buraya lan Cyber buraya da kaydolurken senin numarayı yazmışım herhalde ha.
Nereye?
Şeye insta. Bunu numarayı her yere yazıyorum ya, buraya da onu yazıyorum.
<laughs> Sürekli bir şeyin böyle bak gecenin saat bilmem kaçı chat, tamam mı?
Oğlum, tamam, Da, tamam da.
bir mesaj geliyor. Ardından bir mesaj daha geliyor. Kemal diyor ki sana bir kod geldi, onu bana versene.
Ama verileri çalıyorlarmış.
Ya ben bir duyum aldım, bana chat söyledi de. Bir göt veren benim paparadan bir FIFA point almış. Kim o, gördünüz mü amına koyayım?
Ama ben, ben sana diyeyim, bu sosyal medya işte oğlum, o adamlara güveniyorum ama haberlerde çıkıyorlar, onu söyleyeyim yani ben sana şimdiden.
Kemal?
Bu ne lan?
Sen Haberin var mı senin bu durumdan?
Benim hiç haberim yok.
Arama, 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 arama. Telefon çekecek, telefon çekecek. Kardeşim arama. Arama, arama, sen anlamıyorsun ha. Lütfen niye numaramı paylaşıyorsun ha?
<laughs> Ya, ya. Kemal cezanın parasını çıkarmak için Eray'ı arıyor.
Arama, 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 arama.
Arama, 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 arama.
Arama.
Arama, arama, arama. Dur bakayım bir.
Savcılık sözde çekiliş için devreye girdi. Fenomenler hakkında
Vallahi sözde çekil... Yok vallahi öyle bir şey yok. Ben daha başlatmadım. Çekiliş de başlatmadık daha. Daha ben nasıl başlatmadım çekilişten, nasıl ben şey yiyorum, ben onu anlamadım ya. Sözde diyor burada. <laughs> Kutuların içi boşmuş değil mi? Söz... Ha, sözde diyor, ondan diyor oğlum işte. Kemal'de sıkıntı yok diyor, bak beni gösterip sözde diyor. Vallahi ben anladım olayı, şimdi anladım lan. Daha aynen sözlü olarak söyledim ben. Bunları bunları vereceğiz arkadaşlar dedim. E başvuracağız.
Savcılık sözde çekiliş için devreye girdi.
He.
Fenomenler hakkında çekiliş soruşturması başlattı.
Bu videoların hepsi bir kere hukuka aykırı.
Takipçi kasmak için biraz da kandırma yani.
Çeyrek altın çekilişi bile var diyebilirim.
Onlar milyonlarca takipçisi olan sosyal medya fenomenleri.
Çeyrek altın yok bize yok. Araba da yok. İnşallah bize de çıkar da araba yok yani. Araba olsa.
Her birinin amacı takipçi sayısını daha da artırmaktı. Bunun için de sosyal medyadan her şeyi
Vallahi bizim düşüyor. Vallahi düşüyor bizde.
yapıyorlardı.
Bir düzenleme gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Ama yayınladıkları bu kura videoları polis takibine takıldı.
Siz katılıyor musunuz?
Kesinlikle hayır.
İsteyen istediği gibi çekiliş düzenleyemez. Bunun belli kuralları, kanuni düzenlemeleri var.
Tencere tavadan tutun da cep telefonu, bilgisayar, bisiklet, hatta otomobil. İşte bunları vaat edenler sosyal medya fenomenleri.
Bilgisayar var.
Özellikle yılbaşında çekilişler düzenleyip videolar yayınladılar.
Reklam girdi.
Videoları hepsinin başına dert açtı.
O B S aç.
Çünkü
Ulan bunu nasıl almış? Kayıt almış biri bunu.
Sosyal medya fenomenleri bu konuya ilişkin gerekli idareden izinleri almadan bu çekilişleri düzenlediler.
Bak.
Dolayısıyla böyle bir soruşturmayla karşı.
Baba ya <laughs> klibi kim attı la o klibi? Onu biri trollemediyse bizi var ya, ben size söyleyeyim. Lan parodi yapıyorduk.
Yapma fazla ya.
Şal var şey Eray kesin bu senin işin ha. Onu
Kanka benden istediler, ben de hepinize attım şimdi amına koyayım. Ne yapayım?
Karşı karşıya kaldılar.
Hani böyle bir kural olduğunu bile bilmiyorlardır belki. Bilseler de yapabilirler.
Başak Karahan, Enes
Neden yapalım abla? Neden ya böyle bir kural olduğunu bilip neden çiğneyelim <laughs> ben anlamadım ki. Niye böyle bakılıyor olaylara? Ben onu çözemedim yani.
Batur Reynmen'in de aralarında bulunduğu on isim hakkında soruşturma başladı.
Sosyal medya fenomenleri başlatılmış olan bu soruşturma sonrasında on milyon T L'ye kadar adli para cezası ve eylemin niteliğine göre hapis cezası ile karşı karşıya kalabilir.
Bu kasadan dokuz tane var. dokuz.
Ulan be kardeş, gül gibi kardeşime ne oldu, yıktılar be.